Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisi, Geçitkale'yi Türkiye'ye bağlı Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı'na devretti. Türk SİHA'larının daimi olarak kullanacağı üsse, F on altıların da konuşlanabileceği belirtildi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde İHA ve SİHA'ların kullanımına açılan Geçitkale Havalimanı'nın askeri üsse dönüştürülmesi için kritik bir adım atıldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisi, Geçitkale Hava Üssü'nün Türkiye'ye bağlı Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı'na devrine ilişkin protokolü onayladı. Böylece Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra bir süre kullanılan ancak uzun yıllardır atıl durumda kalan Geçitkale Askeri Havaalanı, Türk SİHA ve İHA'larının sürekli konuşlanacağı daimi hava üssü olacak. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'e hakim bir konumdaki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de İHA ve SİHA üssü kurma kararı, iki bin on dokuz yılında Libya ile yapılan deniz yetki alanlarını belirleme anlaşmasının ardından alınmıştı. Yine aynı yıl Dalaman'daki üssünden kalkan Bayraktar T B iki modeli SİHA, beş saatlik bir uçuşun ardından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Geçitkale Askeri Hava Üssü'ne inmişti. Aradan geçen sürede Doğu Akdeniz nöbeti tutan SİHA'lar, Geçitkale'yi iniş noktası olarak kullanırken daimi üs Dalaman oldu. Geçitkale Askeri Havaalanı ile ilgili atılan adımı değerlendiren emekli Korgeneral Erdoğan Karakuş, bu tür kararlar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması bakımından büyük bir atılım yapma imkanı sağlar. Deniz ve hava sahanıza sahip olabilecek bir güce erişiyorsanız, tanınma konusunda da hatırı sayılı bir ülke konumuna geliyorsunuzdur. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bölgesinde bir kaza olduğunda, önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin araman kurtarma ekibi yerini almalı. Ortada bir devlet var ancak sahillerini, havasını koruyacak kuvveti yok. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin deniz veya hava sahasında bir olay meydana geldiğinde araman kurtarma faaliyeti olan ülkeler, o bölgelerde hak iddia edebiliyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ye stratejik bir imkan kazandırmak aynı zamanda Türkiye'ye stratejik bir imkan kazandırmaktır, dedi. Karakuş, havaalanının İHA-SİHA uçuş merkezi olacağını, bunun da bütün çevrenin gözetim altında tutulacağı anlamını taşıdığını ifade etti. Türk SİHA'larının daimi olarak kullanması amacıyla hangarlar ve binalarda çalışmalar başlatıldı. Pist yenileme çalışmaları da gerçekleştirildi. Uzmanlar, bin dokuz yüz yetmiş dört sonrasında Türk savaş uçaklarının inebileceği NATO standartlarında bir havaalanı olarak inşa edilen Geçitkale'nin, bakım ve yenileme çalışmalarıyla kısa sürede F on altıların da üstlenebileceği bir üs haline gelebileceğine dikkat çekiyor. Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de ayrıca savaş gemilerinin daimi olarak üstleneceği bir deniz üssü kurması da hedefleniyor. Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra askeri üs amacıyla inşa edilen Geçitkale Havaalanı, başkent Lefkoşa'nın kırk kilometre doğusunda Doğu Akdeniz'e hakim bir noktada yer alıyor.